Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedi ve ala sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Değerli kardeşlerim, Celal Yıldırım Hoca Efendi Kur'an Ahkamı adlı kitabından devam ediyoruz. Konumuz karz-ı hasen, faizsiz ödünç para vermek, kredi sağlamak. Bismillahirrahmanirrahim. Men zellezî yukridullâhe kardan hasenen feyudâifehu lehu ad'âfen ketîrah. Vallahi yakbidu ve yabsut ve ileyhi turcaun. Verdiğinin kat kat fazlasını kendisine ödemesi için Allah'a güzel bir borç isteyene faizsiz ödünç verecek yok mu? Darlık veren de bolluk veren de Allah'tır. Sadece ona döndürüleceksiniz. Bakara suresi ayet iki yüz kırk beş. Bir milletin veya cemiyetin sosyal yapısında karşılıklı dayanışmayı sağlamak arasında hayat nizamı ile ilgili üstün ahlakı kurmak ve haysiyet kırıcı bir takım farklara yol açmamak için İslam dini mürekkep olsun, basit olsun her çeşit faizi yasak kılmış. Krediye dayanan iş ve ticari muamelelerin yürütülmesi için faizsiz ödünç para verme, kredi sağlama şeklini getirmiştir. Faizin cemiyet bilhassa ahlaki ve içtimai bünyesinde yapmış olduğu tahribatı dengesi dikkate alarak karz-ı hasen müessesesini övmüş ve bunun tatbik sahasına konulup işlenmesi için Kur'an-ı Kerim'in tam on bir yerinde sitayişle bundan bahsedilmiş, manevi karşılığının hesapsız olacağı dikkatleri çekerek müminleri yani inanmış olanlara tahrik ve teşvik etmiştir. Bu konuda yetkili ilim adamlarından Profesör Doktor Enver İkbal Kureşi'nin Faiz Nazariyesi ve İslam adlı eserinin İslam ve Kredi bölümünden birkaç paragrafı aynen iktibas ediyorum. İslam her nevi faizli muameleyi gayet sert bir şekilde yasaklamış bulunmaktadır. Ancak bu yasak İslam krediye dayanan iş ve ticari muameleleri yasaklamıştır manasına asla alınmamalıdır. Şurası fazla izaha ihtiyaç göstermeden kabul olunur ki bugün iş içinde bulunan insan medeni iktisadi sisteminde hayat tarzımızın kredisiz kolayla yürütebileceğini düşünmek mümkün değildir. Ödünç alma yahut borçlanmalar iki sınıf ve çeşit altında toplanabilir. bir. Günlük ev ve hayat zarurlarını karşılamak gayesiyle alınan ödünçler ki buna iktisat ilminde verimsiz ödünçler denilir. iki. Ödünç alana bununla bir iş ve ticaret etme imkanı sağlayan ödünçlerdir ki iktisatçılar buna istihsal gayesiyle yahut gelir elde etme niyetiyle alınan ödünçler derler. Gelir getiren ödünç cemiyete tahakkuk ettirmek gayesiyle İslam kendi inanç sistemi içinde bulunanları şirketler şeklinde teşkilatlanmalara sevk etmiştir. Bugünkü dünya iktisat sisteminde umumiyetle istihsal gayesi temin edilen kredi karşılığında ev evvelden belli sabit hadler altında faiz ödenmesi esasına müstenit olup girişilen işten ödünç alınan kar ve zarar etmesinin bu kredi akdine hiçbir şekilde tesir mevzu bahis olmamaktadır. Netice olarak müstakriz kredi akdindeki borç altına girmiştir ve her hal ve durumda faiz olarak borçlandığı meblağı mukrize ödemek mecburiyetindedir.
Ticari teşebbüslerde kar asla tespit edilip muayyenleştirilemez. Aksine bu piyasa şartına göre değişiklik gösterir ve gayri muayyendir. Faiz hadlerinde de değişiklik vasfı mevcuttur. Fakat bugünkü iktisat sisteminde ödünç alan kredi anlaşması mucibince ödemeye ve akdin yapıldığı sırada rıza gösterdiği faiz haddi üzerinden bu borcunu ödeyecektir. Halbuki piyasa hareketlerinin neticesinde faiz hadlerinde sonradan ehemmiyetli bir değişme husule gelmiş olabilir. Karların azaldığı piyasanın sıkıntı bir devrinde böyle zamanla umumiyetle kar iyice azalıp hemen hemen kaybolur. Başlangıçta muayyen ve sabit olarak kararlaştıran faiz haddi ticari teşebbüsler için çekilmez bir yük olacaktır. Bu müşkilatı hal sadedinde İslam şu en iyi hal tarzını getirmiştir. Ticari borçlarda faiz hadlerinin tespitini tanzim etmemiştir. Ancak sermaye sahiplerinin bir ticari işe şerik olmaları ve bu teşebbüsten netice doğacak muhtemel kar ve zararda iktizada bulunduğu borçlusu şeriki ile ortak olmaları emredilir. Sosyalizm de faizi yasak ve hukuk dışı etmiştir. Ancak sermayeyi temin ve tedarik edici hiçbir hal ve tarzda vaaz etmiş değildir. Diğer taraftan kapitalizm sermaye lehine birçok çeşitli düzenlere sahip bulunmaktadır. Fakat bu sistem sermayeyi temin eden kapitalist ile bunu kullanan ticaret adamları arasını sermayenin faiz getirme gücünü sabitleştirdiğinden aşmış ve husumet doğurmuş bulunmaktadır. İslam ise bu husumeti tamamen bertaraf etmiş olup gerek sermaye temin eden kapitalist gerekse bunu kullanan müşebbisi bir seviye ve hizaya getirmiştir ki artık bu seviyedeki tarafların menfaatleri hemen hemen bir tutulmuştur. Bir yandan sermaye sahibi fakat ticari bir teşebbüs için gerekli bir tecrübe ve hünere malik olmayan bir kimse ve diğer yandan aynı iş için aranır tecrübe ve mahareti sahip fakat gerekli sermayeye malik olmayan biri mevcut ise işte İslam bundan teşebbüsten doğacak menfaat ve istifadelerini sermayedarın sermayesini ve müteşebbisin tecrübe ve bilgisini meşru ve faydalı bir şekilde bir araya getirmeni emretmek suretiyle birleştirmiş bulunmaktadır. Teşebbüsten doğan kar ve istifade adı geçen iki ortak arasında muayyen surette üleştirilecektir. Hakikatte birinin karı sermayesinden, diğerininki ise tecrübe ve bilgisinden doğmuştur. Böylesine bir ticari muamelede işi tek başına idare eden müşebbis yani iş adamı ve bu işte sermayeyi temin eden kapitalist, İslami sisteme göre her ikisi de gerek kar ve gereksiz zarardan eşit hisseye sahip olmaktadır. Bu arz ettiğimiz hal ve şartlarla açıkça görülür ki İslam dini ticaret teşebbüsler için gerekli sermayeyi faiz gibi bir maniaya takılmaksızın muvaffakiyet ve rahatlıkla temin etmektedir. Ailevi ve günlük hayat ihtiyaçları için lazım olabilen ödünçlere gelince İslam bu tip borçların da ehemmiyeti kavramış ve ele almış bulunmaktadır. Fakat ekseriya bu tip ödünçler bir ara kar elde etme gayesi alınmayıp sadece günlük ailevi ve hayati ihtiyaçlarımızı tatmin ve geliştirmek arzusu aranırlar. İslam bu nevi borçlanmalarda da hususi tanzim tarzları vaz etmiş, sıkıntı ve acize düşmüş olan borçlunun borcunun iptal edilip kapatılabileceğini göstermiştir. Yukarıdaki ayet-i kerimede bu iki şekle de işaret edilmiştir. Belirtilen bu iki hal çaresi ve tatbik edilen yerlere son derece faydalı olmuş ve müsbet netice elde etmiştir. Ayrıca cemiyetin ahlak nizamı üzerinde olumlu gelişmeleri sağlanmıştır. Görülür ki İslam dini karz-ı hasen müessesesiyle hem günlük ailevi ihtiyaçlara hem de ticari işlere hal çaresi bulmuş ve bunu ahlak sistemi hem Henk bağdaştırmıştır. Büyük müfessir Fahrettin Razi Hicri beş yüz kırk üç altı yüz altı bu ayetin tefsirinde diyor ki tefsirlerin, tefsircilerin bu ayet hakkında görüş farkları vardır. A. Bazı bu ayetin yukarıdaki ayetle irtibatlı bulunduğunu söylemiştir. Şöyle ki Cenab-ı Allah az yukarı cihat, savaş ile emrettikten sonra bu emri yerine getiremeyen fakat hasretini çeken hasta, yaşlı ve aciz kimselerin aynı sevaba nail olabilmeleri ve İslam'ı dayanışmayı her sahada geliştirmeleri için savaşa gücü olan fakirlere karz-ı hasen yoluyla Allah için yardımda bulunmalarını tavsiye ediyor ve bunun karşılığında kat kat olacağını bildiriyor. B. Diğer bazıları da bu ayetin makabliyle bir önceki ayetle taalluk olmadığını söylemişler. Onlara göre bu ayet Allah için mal infak etmenin fazailinden, ulviyetinden bahsediliyor ve bu âli cenaplığı gösterilenin manevi karşılık uhrevi sevap olarak hesap belli olmayan kat kat ecire vereceği vaat ediyor. Karzın lügat manası kesip ayırmaktır. Terim olarak muhtaç olanlara faizsiz veya kâra, zarara ortak olarak veyahut tamamen infak yolu olmasıyla verilen kredi manasına gelir. Resulullah Efendimiz karzın manevi ve uhrevi karşılığı beyanla Allah'tan naklen buyuruyor ki Yekulullah Teala yevmel kıyame ya İbni Adem isteta' ya Adem estet'amutuke felem tut'imini kâle ya Rabbi keyfe ut'imuke ve ente rabbul alemin kâle emma alimte ennehu istet'ameke abdi fulanen felem tut'amhu ema alimte enneke lev et'amtehu ve levecedte zelike indi. Kıyamet günü Cenab-ı Allah ey Ademoğlu der, senden yiyecek istedim bana yedirmedin. Ademoğlu ey Rabbim sana nasıl yiyecek verip yedireyim? Halbuki sen alim Rabbisin cevabını verir. Benim falan kulum senden yiyecek istedi ona yedirmedin, bir şey vermedin, bilmez ki ona yedirmiş olsaydın yedirdiğinin karşı benim katımda bulacaktın buyurur. Tabarani senedi İbn Mesud'la ulaştıran şöyle rivayet etmiş. Bu ayet nazil oldu ashab-ı kiramdan Ebu Dahdah radıyallahu anh dedi ki Allah bizden karz hasen vermemizi irade ediyor. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem evet ya Ebu Dahdah buyurdu. Elini uzat, bana uzat ya Resulullah dedi. Hazreti Peygamber elini ona uzattı. O da ben içinde altı yüz hurma ağacı bulunan bahçemi Allah için karz hasen olarak veriyorum dedikten sonra bahçesine geldi ki anası ve çocukları orada bulunuyordu. Anasına seslendi. Ey Ebu Dahdah'ın anası, kadıncağız buyur dedi. Bahçeden çıkın orayı terk edin çünkü ben onu Allah için karz hasen yaptım. Müfessir Süddi Kebir suresi e, Süddi e, diyor ki karz hasene karşı Allah'ın vereceği hesabın hesabı belli değildir. İbn Ebu Hatim İbn Ömer radıyallahu anh yaptığı rivayette İbn Ömer radıyallahu anh diyor ki Meselü lezî yunfikûne emvâlen fî sebîlillâhi kemeseli habbetin enbetet seb'a senabil. Mallarını Allah yolunda harcayanların halis her başa yüz tane yedi başak bitiren bir tohumun hali gibidir. Ayetince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ya Rabbi ümmetime artır dedi. Bunun üzerine men dellezî yuqridullah qardan hasenen ayetindi. Yalnız Allah rızası için gönül boş, hoşluğuyla ödünç verecek kimdir ki Allah ona kat kat mükafat versin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yine Ya Rabbi ümmetime artır diye dua etti. Bunun üzerine inneme yüveffes sabirûne ecran bi gayri hisab. Ancak Allah yolunda sabreden mükafatları hesapsız verilir. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de karz hasen ile alakalı ayetleri mealle birlikte sıralayalım. Böylece bu husustaki bilgimiz tamamlanmış olsun.
Bismillahirrahmanirrahim. İnnemel musaddikine vel musaddikati ve akradullah kardan hasenen yudâ'afu lehum ve lehum ecrun kerim. Doğrusu sadaka veren erkek ve kadınlar Allah için karz-ı hasen takdim edenlere kat kat karşılık verilir. Onlara cömertçe verilecek bir ecir vardır. İn tukridullah kardan hasen yudâ'ifu lekum ve yaghfir lekum vallahu şekurun halim. Eğer Allah için güzel bir ödünç karz-ı hasen takdiminde bulunursanız onun sizin için kat kat yapar. O sizi bağışlar. Allah şükrün karşılığını verendir, halimdir. Men zellezî yukridullah kardan hasenen feyudâ'ife lehu ve lehu ecrun kerim. Allah için karz-ı hasen güzel bir ödünç takdiminde kim bulunursa Allah onun karşılığını kat kat yapar, ona cömertçe verilecek ecir de vardır. Ve akridullah kardan hasenen ve ma tukaddimu li enfusikum min hayrin tecidu indallah ve hayran ve a'zam ecran ve estağfirullah innallaha gafur rahim. Allah için karz-ı hasen güzel bir ödünç takdiminde bulunun. Kendiniz için yaptığınız iyiliği daha iyi ve daha büyük ecir olarak Allah katında bulursunuz. Allah'tan bağışlanma dileyin. Allah elbette bağışlar ve merhamet eder. لَاِنْ اَقَمْتُمُ الصَّلَاةَ وَآتَيْتُمُ الزَّكَاةَ وَآمَنْتُمْ بِرُسُلِي وَعَزَرْتُمُ وَأَقْرَضْتُمْ قَرْضًا وَأَقْرَضْتُمُ اللّٰهَ قَرْضًا حَسَنًا لَاُكَفِّرَنَّ عَنْكُمْ سَيِّئَاتِكُمْ. Allah uğrunda karz-ı hasen güzel bir ödünç takdim bulunursanız andolsun kötülüklerinizi örterim.